Merhaba arkadaşlar. Analitik geometrinin ÖSYM sorularını çözmeye devam ediyoruz. iki bin on beş yılında kaldık. Ee, Y G S sorusu, kolay bir soru. Dik koordinat düzleminde bulunan A B C D dikdörtgeninin kenarları eksenlere paralelmiş. Karşılıklı iki köşesinin koordinatlarını veriyor ve dikdörtgenin alanı istenmektedir. bire eksi bir noktası şurası olsun. bir, eksi bir. üçe beş. Şurası beş, şurası da üç, şurası da C, şurası da A olmuş olacak. Eksenlere paralelse ve de karşılıklı iki köşesi ise demek ki dikdörtgenimiz şöyle olacaktır. Şurası üç ise şurası bir ise bu uzaklık iki olduğundan dikdörtgenin kısa kenarı iki olacak. Uzun kenarı da şu mesafedir. Yani, e, altı olacak. altı kere iki, on iki dikdörtgenin alanı bulunmuş olur. yirmi birinci sorudayız. iki bin on beş sorusu. Grafikte verilenler y eşittir üç x doğrusu, y eşittir x bölü iki doğrusu, bir de B noktası, e, y, eş, y eşittir üç x doğrusu üzerinde. Hatta şunu büyütelim. Şimdi bu doğru y eşittir x bölü iki doğrusu. Eğimi bir bölü iki, üsttekinin eğimi de üç. Geometriyi kullanarak C noktasının şöyle koordinatlarını bulmamızı istiyor. Koordinatlarını bulunca toplamını istiyor. Şuradaki açının tanjantı bir bölü iki. Şurası iki olduğuna göre o zaman burası kesinlikle birdir. bir, iki burası ne yapar? Kök beş yapar. Şurası kaç yapacak? X yerine iki yazdığımız takdirde y eşittir altı. Şurada ne kalacaktır? beş kalacaktır. Alfa doksan burası beta olsun. Burası da beta olsun. Alfa doksan. Şurası alfa. Bu üçgenler benzer olduğu için buradaki alfanın karşısı bir, beta'nın karşısı iki ise aynısı yukarıda olacaktır. Alfanın karşısı K, beta'nın karşısı iki K olacaktır. biri iki, küçüğün kök beş katı e, K kök beş eşittir beş ise K ne çıkar buradan? Kök beş. Demek ki şurası kök beşmiş. Dikkat edin, orta taban çıktı. Kök beşe kök beş. Burası bir ise burası ne olacaktır? iki olacaktır. Burası iki ise burası da ikidir. Ve C noktasının apsisi dört oldu. Ordinatı da iki. dörde iki. Koordinatlar toplamı da istendiğine göre cevap altı olacaktır. yirmi ikinci soru yine iki bin on beş sorusu. Dik koordinat düzleminde orijin A noktası, B noktası, C noktası veriliyor. Bunlar dikdörtgenin köşeleri. O noktası, köşe, o köşesi etrafında dikdörtgen saat yönünde bir miktar döndürüldüğünde oluşan dikdörtgenin C üstü noktası O B köşegen üzerinde geliyormuş. Çizerek gidersek daha güzel gö- göreceğiz. Evet. Bir tane dikdörtgen seçelim. Hatta bundan iki tane burada dursun. Şunu şu anda şöyle koyalım. Şurası kaçmış? Ee, orijin on iki sıfır, on ikiye on altı. Tabi bu daha küçük oldu. Yukarı doğru olacak. Aslında şöyle çevirebiliriz onu. Şimdi bundan klonlayalım.
Şurası on iki, şurası on altı olsun. Bir miktar çevrildiğinde, şu da bunun köşegeni, saat yönün, saat yönünde bu tarafa doğru çevrildiğimizde e, şurası bu şekilde olmuş oluyor. İşte e, şu köşegen üzerine geldiği söyleniyor. Şurada oluşan parçanın alanı istenmektedir. Şurası on altı ise şurası da on altıdır. Köşegen kaçtır? on iki, on altı, yirmiden buraya ne kalacaktır? dört kalacaktır. Şurası zaten on ikidir. Şuradaki küçük oluşan yukarıdaki üçgen on iki, on altı, yirmi, e, üç, dört, beşin katı olduğuna göre şurası da üç olacaktır. üç, dört hipotenüs beş bulunacak. E, on altıdan beş çıkarsak aşağı kaç kalacak? on bir kalacak. Orada oluşan şöyle bir manzara var. Şurası on altı, şurası e, üç, şurası on bir, burası da on iki. Bu dörtgensel bölgenin alanı isteniyor. on iki çarpı on bir bölü ikiden altmış altı yapar. üç kere sekiz yirmi dört yapar. Bölgenin alanında ne olmuş oluyor? altmış, seksen, doksan bulunmuş olur. Ara kesit bölgesi. yirmi üçüncü soru yine iki bin on beş sorusu. Dik koordinat düzleminde köşeleri A, B ve C noktaları olan üçgenin açıortayları orijinde kesişiyormuş. C noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Hemen bir koordinat düzlemi çizmeye çalışalım. Evet.
Eksi on ikiye altı, diğeri de on ikiye altı. Şurası A noktası, şurası da B noktasıymış. Dikkat edin, şuralar eşit. Şimdi bir C e, alacağım. C noktası. Üçgenin açıortaylarını çizdiğimde orijin olacakmış. C'yi A B'nin yukarısına alamayım, alamam. Aşağıda almam gerekiyor. Eşit olduğu için mutlaka şunların üzerinde olduğunu anlıyorum. Neden anlıyorum? Çünkü buraları birleştirdiğimde şurası zaten açıortay olacak ikizkenardan dolayı. E diğeri de buradan geçecek. O zaman üçüncüyü de buradan geçmek zorundadır. Hatta üçüncüyü çizmeme gerek yok. Açıortayın kesim noktası. Soru analitikten şu anda çıkıyor. Açıortay sorusu haline gelmiş oluyor. Şimdi e, ikizkenardan dolayı e, şurası on iki, on iki, yükseklik ne olmuş oluyor? Şurası altı ise şunlar açıortay. Şura altı, o zaman burası da altı. Şimdi açıortay, e, şuraya ne diyelim? E, E diyelim. E B C üçgenine odaklanalım. Dik üçgen. Dik üçgenin içerisinde dik üçgenin içerisinde e, şöyle bir açıortay geliyor. Şurası altı, burası on iki. O zaman şurası K'dır, burası da iki K'dır. Açıortayın kolların oranı kaça kaçsa diğer kolların oranı da aynıdır. Buradan şuraya K, buraya iki K diyebiliriz. Açıortayın bir kolu altıya on iki ise diğeri de K'ya iki K'dır. Özel üçgeni görebilir misiniz? K yerine on yazsak burası da yirmi yapacaktır. on iki, on altı, yirmi olacaktır. Veya Pisagor'dan da e, bunu bulabilirsiniz. K yerine on yazdığımızda sağlıyorsa Pisagor'a gerek yok. C noktasının koordinatları. C noktası şurası. Ee, ne oldu? E, sıfıra eksi on. Daha doğrusu koordinatlar toplam isteniyor. Cevap C seçeneği.
yirmi dördüncü soru, iki bin on beş sorusu. Dik koordinat düzleminde merkezleri sırasıyla dokuz sıfır ve on üçe sıfır olan ve orijinden geçen iki çember veriliyor. Hemen şu koordinat düzlemini bir çizelim. Bir de bir çember alalım şimdi. Teknolojiyi kullanarak. Şu orijinden geçen merkezi buysa şurada merkezi büyük olacak şekilde, pardon, bir çember daha çizelim. Küçüğün e, dokuza sıfır. Şurası da e, dokuz. Diğer tarafta dokuz. Şu yakınında on üç olacaktır. Hatta şöyle tam burası olsun. on üç. Bu en büyüğün merkezi. Bu da küçüğün merkezi. Küçüğün yarıçapı dokuz olduğu için on üç e, küçük çemberin içinde kaldığını göreceksiniz. Büyük çemberin küçük çembere teğet ve y eksenine paralel bir kiriş çizelim. Büyük çemberin içerisinde e, kiriş ve küçük çembere teğet olacak şekilde bir kiriş çekelim. İşte bu. Ve bu kirişin uzunluğu istenmektedir. Şimdi merkezden kirişe dik inildiğinde, teğete inildiğinde mutlaka şu diki unutmayalım. Kirişi de ikiye böldüğümüzü unutmayalım. Büyük çemberin, şey, küçük çemberin yarıçapı dokuz. Büyük çemberin yarıçapı da kaç? on üç. O zaman şu çizgi on üçtür. Şu arasındaki mesafe kaçtır? dörttür. Şuraya kaç kalacaktır? beş kalacaktır. Çünkü burası dokuzsa burası da dokuz olacaktır ve oraya beş kalacaktır. beş, on üç, on iki, on iki de aşağısı olacaktır ve kirişin uzunluğu yirmi dört bulunmuş olur.
iki bin on beş sorusu yine. iki bin on beş L Y S sorusu bu. İkinci sınıftaki soru. Dik koordinat düzleminde verilen P noktasının noktasıyla orijini birleştiren doğru parçası şekilde gösterilmiştir. P noktasının Y eşittir X'e göre simetri olan R, nokta R noktası işaretleniyor. P O R açısını bulunuz. Şöyle biraz büyütmek istiyorum. Daha iyi görelim. Bu Y eşittir A X doğrusu şöyle bir doğru olsun. A X doğrusu. Eğimi A. Bu P noktasının buna göre simetrini alalım. Simetri alınırken doğruya dik çekiyorsunuz. Ne kadar e, mesafe varsa o kadar da ilerliyorsunuz. İşte burası da R noktası. Şimdi orijine birleştirelim. R, O, E, P, O, R açısı. Şu açı istenmekte. Burası da zaten açıortay olmuş olur. Şöyle bakalım yanlış olmasın. P, O, R. Evet. Şu noktadan aşağıya indiğimiz takdirde A'yı göreceğiz. Y'ye gittiğimde şurası da B olmuş oluyor. Şuradaki açıda yirmi derece verilmiş oluyor. Şu noktanın aşağıya inersem eğimi A olduğu için bu ne demektir? Karşı bölü komşu A bölü bir olacaktır. Yani burası A, şurası da bir. Dikkat ederseniz şöyle bir bire e, A var. Bir de şu dışarı doğru bire A var. Yani bunlar eş üçgendir. Ters çevrilmiş eş üçgen. birin karşısında yirmi varsa mavi üçgende birin karşısında şuradaki açıda yirmi olacaktır. yirmi. yirmi, doksan, aşağısı kaç olacaktır? yetmiş olacaktır. Şu açıya kaç kalacaktır? Ee, yetmiş, e, şurası elli olacaktır.
O zaman diğer tarafta ne olacaktır? elli olacaktır. Dolayısıyla açımız ne olmuş oldu? yüz derece bulunmuş oldu. Demek ki biz bunu baştan bilmiyorduk. Geniş açı yapıyor. Ee, y eşittir ax biraz daha e, y'ye yakın bir doğruymuş. iki bin on dört sorusuna başlıyoruz. yirmi altıncı soru. Şekilde dik koordinat düzleminde y eşittir iki x ve y eşittir x bölü üç doğruları veriliyor. Bir de dikdörtgen veriliyor. L K noktalarından geçmektedir. F köşesi dokuza sıfır veriliyor. Dikdörtgenin köşegen şey, çevresi kaçtır? Şimdi şurası dokuz sıfır ise şu K noktasının x'i dokuz ise x yerine dokuz yazarsam y'yi ne bulurum? üç bulurum. Demek ki şuranın devamı üç olacaktır. O zaman şu mesafe üç. Dikdörtgenin kısa kenarını yakalamış olduk. Peki şurası da üç değil midir? Şu L noktasının bu defa y'si üç ise y yerine üç yazarsam x'i ne çıkacak? E, üç bölü iki çıkacaktır. üç bölü iki. O zaman dokuzdan üç bölü ikiyi çıkarırsam on beş bölü iki olacaktır. Uzun kenar on beş bölü iki. Karşı tarafta on beş bölü iki, on beş. Kısa kenarların toplamı altı ise toplam ne olacak? yirmi bir olacaktır.